Evren geri gel Evren.
İyi olmuş mu açılması?
Evet başkanım.
İşler kardeşim. Hayırlı işler. Oo, sağlam ya. Aşağıdan mı? Aşağıdan.
Var var.
Abim hayırlı işler, abim hayırlı işler. İyisiniz. Hayırlı işler.
Hoş geldin başkan.
Hoş bulduk Hasan abi, nasılsın? Hocam nasılsın?
Zaten sıkıntı yok.
Sıkarım ben. Elimi göster, sıkarım.
Hadi. Tamam, üzülmeyin. Mazbatayı alalım. Sonra. Tamam, sonra. Tamam. İyisiniz arkadaşlar. Yukarı bir çıkalım beraber.
Başkanım.
Başkanım.
Bir de böyle bakalım.
İzninizle başkanım. İzninizle çekiyorum başkanım.
Turgut Bey.
Şuraya imza atarsanız daha taşı olarak basacağız. Tamam mı?
İmzalayalım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
Çektin mi?
İmza atarken tamam alsam olur mu? Daha iyi olur arkadaşlar içinde. Evet başkanım, buradayız başkanım.
Evet başkanım.
Bir de böyle bakalım. Sağ olun.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mazbatanızın altında bir tutanak var. Belediye meclis yazı işleri verirseniz ona göre işlem yapacaklar, tamam mı?
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Çok Hayırlısı olsun.
Hepimiz hayırlı olsun.
Diğer belediye meclis arkadaşlar sırayla alacağız, tamam mı? Sırayla alacağız.
Hoş geldiniz.
Dışarıda mı alalım müdür bey onları?
Hayır, buraya. Hayırlısı olsun. İmzanızı alalım. Evet, oraya.
Dayı Gökçem.
İzninizle çekiyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi burada mı arkadaşlar? Geldiler mi? Yok mu?
Çekiyorum.
Tamamdır başkanım.
Çok teşekkür ederim. Geçelim belediyeye.
Geleceksiniz oğlum, yemediniz. Buraya öpmeye geleceksiniz. Hayırlı işler. Allah razı olsun. Buyurun gelin, buyurun gelin. Bekleriz. Çıkın çıkın gelin. Hayırlı olsun. Allah razı olsun teyze.
Hemşehrilerimiz, tüm vatandaşlarımız, halkın belediyesine sosyal belediyecilik anlayışıyla